Efendim bu duadaki sünnetler vardır. Ona şöyle bir bakalım. Duaya auzu besmele ile başlamak. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd etmek, salavat getirdikten sonra başlamak sünnettir. Ne, ne demek yani? Auzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed. Türkçe söyleyelim hocam. Tamam. Ee, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Hamd Allah'adır. Salatü selam peygamberedir. Oldu mu? Arapçasının Türkçesi bu. Bir daha söylüyorum. Duaya başlarken bunlarla başlayınız. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah'a hamd ederim. Salatü selam peygamberine gönderirim. Duanın kapısını açtım. Şimdi iste. İstediğini söyle, arzu ettiğini. Unutma, dua kabul edilecek diye inan. İnanmazsan, duam kabul olacak diye kendini hazırlamazsan duan kabul olmaz. Duada, dua, duada acele etmeme sünnettir. Etme yani dua. E, acele etme. Hemen olsun ya Rabbi bu akşam. Ya bu akşamı bırak. <laughs> Bir akşam olur. Şu saniye hemen duam kabul olsun. Yapma onu. Allah'la pazarlık yapma. Duanı arz et. Allah'a ilet. Otur kararını bekle. İlahi karar mutlaka gelecektir. Haram lokmayı yemeyi bırak. Efendim diyor ki Peygamberimiz, üstü başı dağılmış bir adam gördüm. Bir adam varsayın. Yorulmuş, dünyanın çilesine katlanmış. Ticaret yapmış ama haram yemiş. Falancaya küfür etmiş. Filanca hakaret etmiş. Hadisin ifadesi böyle. Falancanın ekmeğini elinden almış. Yediği haram, giydiği haram, içtiği haram. Sonra Allah'ım, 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 Allah'ım diyor. Fe ennâ yüstecab. Allah niçin onun duasını kabul etsin? Allah niye kabul etsin onu yani? Niye etsin? <laughs> Ya içtiği haram, yediği haram, gıdası haram, suyu haram, giydiği haram. Allah'ım, Allah'ım diyor. Allah niye kabul etsin onu diyor. Niye kabul etsin?
Atyib mat'ameke tekun müstecabet dua. Sa'd bin Ebi Vakkas diyor ki Peygamberimize, Peygamberin amcası, amcazade, dayısı, dayızadesi. Diyor ki Allah'ın peygamberi, bana öyle bir şey öğret ki duam kabul olsun. Peygamberimiz saatlerce ibadet et, namaz kıl, oruç tut, zekat demiyor. Ne diyor peki? Çok ilginç bakın. Bu hadis çok önemli. Yani hadislerin hayatımıza dokunduğu şey o kadar kıymetli ki doğru bilsek çok faydamız olacak. Yemeğini temiz ye, temizden ye, haram yeme. Duan kabul olur. Çok namaz kıl, çok zikir yap, çok salatü selam getir, çok şunu yap, çok geceleri uykusuz kal, teheccüd kıl, vitir kıl, efendim şu namazı kıl, bu tövbe namazı, işrak namazı, duha namazı kıl, evvabin kıl demiyor. Etyib mat'amek, yemeğini düzgün yap, helal ye, tekin müstecabet dua, dua makbul olur. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın duası kurşun gibi işliyordu. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın duası makbuldü. Niçin? Peygamberin dediği ölçüye göre hareket ettiği için. Onun için haramı yeme. Haram yiyorsun, Allah seni Allah senin istediğini yerine getirsin. Niye getirsin? Getiriyorsa felaketin başlangıcıdır o. Buna biz istidraç diyoruz. Allah yoldan çıkanın önündeki engelleri de kaldırır. İyilerin önünde engelleri kaldırdığı gibi kötülerin önündeki engelleri de kaldırır. Kötülüğünü artırsın, şerre daha çok bulaşsın. Çünkü şerri tercih etti, Allah da kapıyı açtı. Adaletin gereği. Hayrı tercih etti, Allah kapıyı açtı. Adaletin gereği. Haramı terk et. Kul hakkı yeme. Kul hakkı yersen ona göre muamele edersin, muamele görürsün. Hazreti Peygamber için salatü selam getir. Dua et. Hazreti Peygamber'e salatü selam getir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Salatü selamın binlerce türü var. Salaten tuncina biha min cemil ehvali vel afati vel eskami vel beliyati ve tutahhirna biha min cemil seyyiati. Oo, çok uzun dualar var. Salatü selam. Ama en kolayı, en kolayı salatü selamın en e, yapılabilir olanı Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e salat olsun. Bu, bu bile yeterli olur. En, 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 en kolay olanı neyse onu yapmaya çalış. Zaman ve mekan gözetmek ve vesile kılmak sünnettir. Yağmur yağdı. Değil mi? Duanı yap. Kar yağdı, duanı yap. Bir iyilik yaptın, duanı yap. Ezan duydun, duanı yap.
Bir iyilik yaptın, bir fakire bir para verdin, duanı yap Allah'ım. Hatta fakirden dua iste. Ya, ihtiyacını giderdin bir teyzenin, bir kap yemek verdin tek başına yaşa. Verirken içinde bir, biraz et var içinde. Teyzem bize de dua et ya. Elinden ayağından öptüm. Bize bu, bu, bunu kabul et. Eskiler zekatı ve sadakayı verirken rica ederlerdi. Alır mısınız lütfen? Kabul eder misiniz lütfen? Onun için böyle başa kalkmazlardı. Utanırlardı verirken, iyiliği, zekatı verirken dahi haya ederlerdi. Abdestli olmaya gayret ediniz. Elinizden geldiği kadarınca. Abdestli olmak sünnettir duada. Şart değil ama iyidir yani. <laughs> Bağırıp çağırmayın dua ederken. Yani ha, bazen insan heyecanlanır, kendini kaybeder. Ya bu ayrı şey. Ama tadarru ve hufye. Yalvarırcası, yalvar, gizlice yalvarırcasına, gizlice yalvarırcasına uygun bir sesle kime hitap ettiğinin farkına var. Onun için mesela diyorsun Allah'ım ver, emir sigasıyla veriyorsun ama sendeki emir rica min arz konusu anlamına geliyor. Yani Allah'a emir yok. Ama ifade kelimesi öyle. Kesinlik istediğin için. Duada dine aykırı şey söyleme. Allah'ım bana güç ver, ben gidip insanları sömüreyim. Bana güç ver, insanlardan intikam alayım. Bana güç ver, ben onları biz ezeyim. Bana güç ver, bir hakaret edeyim. Böyle bir, bir istek olmaz yani. Dini değildir. Vicdani değildir. Doğru değildir. Israrcı ol duanda. Doğru bir dua olduğuna inanıyorsan ısrarcı ol duanda. Sakıncası yok. Allah kabul eder. E, başkasının kötülüğünü isteme. Allah'ım şu falanca var ya, kahrolsun, yok olsun, kötürüm olsun, lanet olsun. Ya ağzını alıştırma. Ağzını alıştırırsan şerre, ağzın şerre açılır. Son nefesinde de şerle ölüp gidersin. Kötülüğü isteme kimse. Ne kendi kötülüğünü ne başkasının kötülüğünü isteme. Elleri kaldırıp dua etmek şu şekilde, şu şekilde de olabilir. Peygamberimizin şu şekilde elini kaldırdığı vakidir yani. E, koltuk altı görünecek kadar elini kaldırdığı, şöyle de kaldırdığı, iki elini birleştirdiği de vakidir. Olmuştur yani. Nasıl keyfine gidiyorsa, nasıl kendini rahat hissediyorsan elini şöyle yüzüne sür. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Duada, dua ederken gönülden yap. Gözyaşı dök. Kimse yokken. Tekrar et duayı. Bir, iki, üç defa tekrar et.
Kimden istediğinin farkına var. Öyle bir Allah'a yalvarıyorsun ki onun için yok yoktur. Öyle bir Allah'a yalvarıyorsun ki ona engel bir şey yoktur. Öyle bir Allah'tan istiyorsun ki hazinesini, hazinesi tükenmez. Onun için Allah'ım bana şundan versen şu kadar, bundan versen şu kadar. Hayır. Dilediğin kadar. Allah'ım dilersen beni affet. Hayır, böyle bir dua olmaz. Allah'ım beni affet. Dilersen beni affet. Beni affet diyeceksin. Ne demek yani dilersen? Allah'a engel bir şey mi var yani? Allah affettikçe hazinesi azalmaz. Ee, bu nedenle de <laughs> nimetin sahibi olduğunun farkında ol ve e, gönlünle Allah'a yalvar ama duanın gereğini yerine getir, ihlaslı ol, samimi ol, temiz ol, duru ol, oyun yapma, oynama yani. Samimi ol. Unutma Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberlikten önceki en büyük vasfı, en büyük ismi El-Emin, güvenilir Muhammed, güvenilir. Hocam güvenilir olmayan kişi benden güvenilir olmamı istiyor. O istediği için değil, sen olman gerektiği için ol. Evet, bazen seni ahlaka çağıran kişi ahlaktan nasibini almamış olabilir. Bazen sana ahlak öğretmeye çalışan kişi çok kötü, şer olabilir. Senin için ölçü bu değil. Ölçü Allah'tır, peygamberdir, kitaptır. Bu nedenle de dilin ve kalbin bir araya gelsin. Duayı geniş kapsamlı tut, sünnettir. Herhalde bunlara dikkat edersek yeterli olur diye düşünüyorum.